Selamünaleyküm YouTube. Arkadaşlar bugün BASIŞTAY Kek iki nokta sıfır yapacağız. Neden iki nokta sıfır? Çünkü kullandığım malzemeler değişti, yapılış şekli değişti. Bugün b- bütün püf noktaları sizlere vereceğim. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda söylediğimde bu gerçekleşmiyor. Videonun başında söylerim, hemen bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. bin abone olalım. Böyle beğenimiz de yüksek olsun. Daha fazla kişiye önerirsin. Hadi başlayalım.
Hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to
Arkadaşlar sekiz tane yumurtayı kırdıktan sonra önceliğimiz yumurtayı karıştırmak oluyor. Hiçbir şey koymadan. Direkt karıştırıyoruz.
fall to lose it all, but in the
Burada dikkat etmemiz gereken şey yumurtanın iyice köpürmesi, böyle hiç böyle beyazı kalmaması, ona dikkat edin.
end, it doesn't even matter.
Arkadaşlar yumurtayı karıştırdıktan sonra bir tane tartı alıyoruz. Tartıyı yumurtaya koyuyoruz. Sonra tarasını alıyoruz. Aldık. Ben sekiz yumurtayı üç yüz elli gram yapıyorum dediğim gibi. Bunun miktarını yumurtayı arttırıp veya pirinç ununu azaltıp yapabilirsiniz siz kendinize göre. Bir tanesi iki yüz elli gram yapıyor paketin. Pirinç ununu eklerken kabartma tozunu da ekliyorum. Bunu unutmayın, bu önemli bir detay. Bir tane daha önemli detay var, o da su.
Belki bardak senin evinde yok. Kristal bardak.
Su koymayı unutmayın. Böyle kıvamına göre ama diyeceğim kıvamın nasıl olması gerektiğini. Ben bir bardak su ekliyorum. Siz ölçeğinize göre, yani ne kadar koyduğunuza göre suyu arttırıp azaltabilirsiniz. Arkadaşlar böyle yumurtayla pirinç ununu karıştırdığınızdaki kıvam bu olacak. Böyle hafif böyle akışkan olacak ama çok da sıpsıvı olmayacak. Yani böyle direkt su gibi akmayacak. Kıvam budur. Bir ölçek protein tozu koyuyorum. Muzluyu seviyorum. Özellikle muz çok fazla aroma veriyor. Bir de bugün şunun hepsini döküyorum. Bu muzluydu.
Ölçek kullanmıyorsun.
Ölçek mölçek yok. Bu da limonlu cheesecake Flavn Dream. Bundan da şöyle atsam. Bu da çikolatalı fındıklı.
Bunlarla kek bambaşka bir seviyeye geliyor. Eskiden mesela bu dropsları kullanıyordum BASIŞTAY Kek'in ilk videolarında. Bunlar şu an yeni aromaları çıktı. Bu bütün ürünlerin hepsini BASIŞTAY'ın kodunu kullanarak yüzde on indirimli alabilirsiniz. Bana da destek olmuş olursunuz. Hepsini attıktan sonra tekrardan karıştırıyorum. Son olarak bir tane e, çikolatalı fındıklı drops var. Bundan atacağım, sonra bitiyor. Şunun rengine var ya. Arkadaşlar çok önemli bir detay var burada. Öncelikle onu vermem lazım. Tavanızın iyi olması lazım. Yani tava buradaki çok önemli bir faktör. Eğer tavanız teflon değilse, granit değilse yani yapışıyor veya pişme süresi şey oluyor, bir pişmiyor, değişik yanıyor falan.
Çöp var, bilmem ne var.
Ben çok karşılaştım böyle, atıyorlar bana seninki gibi olmadı vesaire. Tava çok önemli. Bir de şu önemli. Tavanın altını önce yağlayacağız.
Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum.
Herkes görsünler. Şöyle mesela görünüyor mu?
Evet. Dökün hocam.
Bak çok minik. Bu kadar. Yağlıyoruz. Şimdi yağı koyduk. Sonra bir peçete alıyoruz. Peçeteyi aldık. Peçeteyi hem yağdaki fazla yani tavadaki yağ fazla yağ
Ne koyayım şu lafı söyle.
hem tavadaki fazla yağ almak hem de tavaya
Ee,
hem tavadaki fazla yağ almak hem de tavaya yağı yaymak için kullanacağız peçeteyi.
Biliyoruz onu.
Önce şöyle bir hop hop yapıyoruz. Yani biliyorsunuzdur bu işlemi. Sen müzik mi dinliyorsun? Tava ısındıktan sonra tavayı şöyle fazla yağını alıyoruz. Hem de yağı dağıtıyoruz iyice her tarafına. Böyle peçete yardımıyla. Sonra tavanın altını en kısa alıyoruz. Çok kısa ama en büyük ocakta yapın bunu. En büyük ocakta en kısa alın. Sonra hazırlamış olduğumuz şu kekin harcını yavaş yavaş döküyoruz.
Kıvam bu mu?
Kıvam budur. Sonra böyle bir spatula ile İşimiz şu an bitti. Mesela bu tahminim benim on beş dakikayı falan sonra altı tamamen pişmiş oluyor. Sonra ters çevirirken yine burada. Şimdi on beş dakika falan geçti ve kıvamını göster. Üzeri şu şekilde olması lazım. Çevirebilmeniz için üzerinin böyle spatulamsı bir şey.
Spatulamsı.
Ama böyle, böyle bu kadar fazla yapıyorsanız bunun iri olması lazım. Birini şuradan saplıyorsunuz. Yaklaş. Bunu buradan koydun. Diğerini de getirdin, buradan koydun. Sonra bir de on iki dakika falan bunun alt tarafı pişecek. Sonra zaten bir işlemimiz kalmıyor.
Çift biceps.
En son yerken kıvamını falan gösteririm.
Şimdi. Oba.
Gibisin. Önden dur bir. Oo. Pozlarını ver şimdi. Bak, spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim.
Hele.
on numara vücudum var.
Biceps.
Kanat ver. Bak çok iyisin ha.
Bitince açarsam görüşürüz. <laughs> Ne dedim oğlum ben?
Anlatıyorum bu oğlum.
Arkadaşlar şimdi diğer tarafında pişti şöyle.
Kez dokunuyorum, çok garip bir şey.
İki tarafı da bu şekilde.
beş dakika sonra.
Şu an elim yanıyor. İşte pişti bu. Bunda üç yüz elli gram pirinç unu var. sekiz yumurta var. Siz bunu istediğinize göre, hani kendi yiyeceğiniz miktara göre değiştirebilirsiniz. Mesela beş yumurtaya, yani bunu oranlayabilirsiniz. üç yüz elliye sekiz. Ona göre.
Böyle bir talimat vermedi.
Bunu böyle koydum. Size bir de göstereyim nasıl bir kıvamda olduğu için. Şöyle de bir kıvamı mevcut. Yani böyle çok sert bir şey değil. Boğazınıza falan takılacağını veya yemesinin zor olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok yumuşak bir şey. Kalınlığı da böyle oluyor. Denedikten sonra bana böyle Instagram'dan fotoğraflarını atabilirsiniz. Hatta hikayenize ekleyebilirsiniz. Keki yaptıktan sonra. Güzel olur. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.